Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Velhamdülillahi rabbil alamin. Ves salatu vesselamu ala rasulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn ve ba'd. Kıymetli kardeşler, yeni bir dersimize daha hoş geldiniz. Emsile-i Muhtelife'den devam ediyoruz. Artık iyice sona doğru yaklaştık tabii. Ben burada beni dinleyen kardeşlerimin her ne kadar derslerini takip edemiyor olsam bile medresede emsile bittikten sonra, yani emsile öğrenildiği vakit baştan sona bir ezber alınır. Ee, ezber niye alınır? Tabii bunu en başından beri konuşuyoruz. Bizim yaptığımız eğitim sistemi hem ezbere dayalı hem de mukayeseye, mukayese etmeye dayalı bir eğitim sistemi olduğu için ezber önemli. Her ne kadar ben kardeşlerimin dersini kontrol edemesem de muhakkak yanınızda bir efendim arkadaşla, ne bileyim bir abimiz e, hanımıyla mesela değil veya bir bayan abla dinliyorsa kendisi eşiyle, efendim talebe hocasıyla, hoca veya, da, veya dersini tekrar etmek isteyen üniversiteli bir arkadaş kendi arkadaşlarıyla bu dersleri efendime söyleyeyim ezber olarak birbirlerine müzakere usulü olarak tekrar ederlerse daha çok yerleşecektir. Çünkü işin çok başındayız. Şu an verdiğimiz bilgilerin hemen hemen çoğu ezbere dayalı. Misaller üzerinden gidiyoruz. Açıkçası Emsile-i Muhtelife'nin yirmili sigalarına gelmek beni mutlu ediyor. Umarım inşallah siz de bundan mutlu oluyorsunuzdur ve yavaş yavaş zihninizde, yeni başlayanlar için söylüyorum, yavaş yavaş zihinlerinde bir şeyler inşa olunmaya başlamıştır inşallah. Bugün neyi konuşacağız? Bugün mübalağalı ismi fail kalıbını konuşacağız. Üzerinden de isminden de anlaşıldığı gibi ismi failin mübalağasını, abartılı, çoklu olanını konuşacağız yani. Bir insan bir şey yapar, efendime söyleyeyim, ona izafe edilebilir, ismi fail kalıbından getirilebilir. Ancak o işi çok yaparsa veya bunu meslek edinirse ona mübalağalı ismi fail kalıbından efendime söyleyeyim bir isim bulacağız demektir. Ne demek istediğimizi yavaş yavaş anlayalım. Mesela Allah Teala günahları örtendir değil mi? Ama biz Allah'a Es-Settar diyoruz. Çünkü Allah Teala günahları sürekli örtüyor. Es-Settar örten, gizleyen anlamında. Veya mesela Allah Teala efendim bizi affediyor. Gaffar diyoruz. Veya Tevvab diyoruz. Tövbeleri kabul eden anlamında. Allah Teala bunu sürekli yaptığı için, Allah Teala bunu çokça yaptığı için bu hususta Rabbimizi vasıflandırırken mübalağalı ismi fail kalıplarını kullanıyoruz. Veya meslek icabı mesela diyelim adam marangozdur, neccar diyoruz değil mi? Sürekli yaptığı için veya aşçı olduğu için, yemek pişirdiği için tabbah diyoruz. Çok pişiren anlamında. Veya adam e, deri tabaklıyordur, debbağ diyoruz. Sürekli bunu yaptığı için. Aynı işte meslek e, gruplarına da bu e, kalıplardan isimler bulabiliyoruz.
Emme mübalağatu ismi fail, mübalağalı ismi fail kalıbına gelince fehiyye o ibaretun an siyagin an siyagin muhavvelet muhavveletin değiştirilmiş sigalardan ibarettir. Neyden ama? An ismil fail. İsmi failden değiştirilmiş sigalardan ibarettir. Mübalağalı ismi fail kalıbı. Peki bunu niye yapıyoruz bu değişkenliği? Li delaleti alel kesreti. Çokluğa delalet etsin diye. Vel mübalağati. Mübalağaya, abartıya. Fil hades. Hadeste yani işin oluşun meydana gelmesinde çokluğa ve mübalağaya delalet etsin diye. Burada gözüme bir şey takıldı. Bunu sizinle paylaşmak istiyorum konudan bağımsız olarak. Dikkat etmişsinizdir. Arapçada tercüme ederken hep sondan başlıyoruz değil mi? Mesela fehiyye ibaretun an siyagin muhavveletin an ismi fail. İşte ismi failden dönüştürülmüş sigalardan ibarettir diye sondan toparlıyoruz. Bu genelde böyledir. Ancak sıralı kelimelerde tercüme ederken baştan başlayacağız. Mesela liddelaleti alel kesreti vel mübalağa. Alel kesre vel mübalağa bunlar sıralı kelimelerdir. Fil hades. Hadeste delalet etsin diye tercüme ediyoruz ya. Tamam, hadeste kelimesini konuştuk, koyduk diyelim tercümemize. Ancak alel kesreti vel mübalağati derken mübalağa ve kesret demeyiz. Kesret ve mübalağanın çokluğuna efendim e, hadeste kesrete ve mübalağaya delalet etsin diye tercümede efendim bu şekilde bir sıra gözetiriz. Yani genel olarak tercümemizde Arapça bir cümle tercüme ederken cümlenin yapısı gereği her ne kadar sondan başlasak bile sıralı kelimelerde sıraya önem vermek gerekir. Cümlenin gidişatına göre. Mesela ben bakkala girdim. Ene uridu en eşteri. Ben satın almak istiyorum. Neyi? El beyda yumurtayı, vel cübne peyniri, ve zeytune zeytini diye dediğim zaman önce ne söyledim? El beyd, cübün ve zeytun dedim değil mi? Dolayısıyla tercüme ederken de önce yumurta diyeceğim, ondan sonra peynir diyeceğim, sonra zeytin diyeceğim. Genelde karışıyor. Arapça cümleyi sondan toplarken sıralı gelen kelimeleri de talebe arkadaşlar sondan toplayabiliyorlar. Hayır, sıralı gelen kelimeler nasıl gelmişse o şekilde baştan tercüme edilerek cümle içerisine koyulur. Çünkü Arap önce onu ifade ediyor. O halde tercümesinde de önce o ifade olunmalıdır. Diyorum, bu böyle bir parantez olarak bilgi kalsın. Lidelaleti alel kesreti vel mübalağati. Kesrete ve mübalağaya, çokluğa ve abartıya delalet etsin diye fil hades, hadeste delalet etsin diye bunu yapıyoruz. Ne yapıyoruz? İsmi failden türetiyoruz yani. Bu evzanu siyagil mübalağa, mübalağalı ismi failin e, vezinleri, ölçüleri mesela faalun, faal vezninde, femsettar gibi, tevvab gibi hep buradan geliyor. Bizim genel kalıbımız budur zaten.
Ve mif'alun, mif'al kalıbı ve fa'ulun mesela şekur ismi buradan gelir. Mübalağa ismi faildir. Allah'ın isimlerinden. Ve fa'ilun mesela el-alim ismi de buradan, bu vezinden gelir. Ve fa'ilun, işte beş tane efendim ismi fail, mübalağalı ismi failin kalıpları, vezinleri vardır. Ve la yubna illa min sülâsî'il mücerred. Ancak sülasi mücerretten bina ediliyor. Bu kalıplar getirtiliyor. Misaller kolay. Nassarun, çokça yardım eden manasında. Nassarani, iki yardım eden, nassarune yardım edenler. Nassaretun bunun dişisidir. Çok yardım eden kadın. Nassaretani, iki kadın çok yardım ediyor. Nassaretun çokça yardım eden kadınlar. Mesela Settar. Gerçi Settar isminden misal vermeyelim. Ee, Es-Settar olan Allah'tır. Bunun tesniyesini ve cemisini her ne kadar teorik olarak gelse bile biz pratikte konuşmayalım. Ee, ne diyelim mesela? Nazzar diyelim veya da e, Neccar diyelim mesela. Neccar, Neccarane, Neccarune, Neccaretun, Neccaretane ve Neccarat olarak bunların çekimini yapabiliriz. Ama ismi tafdil, mübalağalı ismi fail bu kadardı. Herhangi bir başka kerameti, esprisi yok. Ne konuştuysak o. Bunu anlasak şimdilik bunlar bizim için kafidir. Şimdi ismi tafdil kalıbına gireceğiz. İsmi tasgirin zıttı gibi düşünelim bunu. İsmi tasgir küçültme ekiydi. Bu da büyütme eki. Türkçe'de fazla anlaşılamayan veya zor anlaşılabilen bir kelimedir. Çünkü Türkçe'de bunun e, kalıp olarak birebir e, motomot e, oturtabileceğimiz bir yeri aslında çok fazla yok. Ancak Arapça karşılığını anlayabileceğimiz mesela Allahu Ekber diyoruz. Buradaki ekber ismi tafdil kalıbındandır. Fazlalaştırma demektir tafdil. Fazlalaştırma, yüceltme, büyütme. Allahu Ekber, Allah yüce, en yüce olandır. Tabii en yüce olandır derken burada daha aşağı yüce manası vardır anlamında değil. Ee, bazı efendime söyleyeyim ilahiyatçıların dediği gibi işte namaz uykudan daha hayırlıysa demek ki az hayırlı olan da vardır gibi bir mana güdülmüyor burada tabii ki. Bu Türkçenin biraz kısırlığından ileri gelen bir şey, ifade eksikliğinden ileri gelen bir şey. Burada hayrı, büyüklüğü yüceltme var, yükseltme var yani. Ama ismu tafdil, ismi tafdil kalıbına gelince fehuve, o ismi tafdil kalıbı ma uştukka min fi'lin, fiilden türetilen bir kalıptır. <coughs> Bunu niçin türetiyoruz? Li mevsufin, vasıflandırmak için, bi ziyadetin ala gayrihi, başkasının üzerine bir ziyadeyi vasfetmek için, bir ziyadeyi ifade etmek için fiilden türetiyoruz. Mesela es-salatu hayrun minen nevm, değil mi? Namaz uykudan daha hayırlıdır. Hayır konusunda namaz uykuyu geçmiş, ziyadelik var yani, bir vasıf veriyoruz ona.
Ve sigatuhu, peki bu ismi tafdilin sigası nedir? Ef'al. Ef'al kalıbıdır. Ekmel, ecmel, es, e, ekser gibi. İlla ma şezze min nahvi e, hayrin ve şerrin. Hayr ve şer kelimeleri ismi tafdildir. Ancak şazdır, yani kural dışıdır. İşte efendim bu ahyardı. Çok kullanıldığı için hayır olmuş. Ee, Araplar da bu şekilde bunu istimale sokmuşlar diyoruz. Normalde bunun kalıbı ef'aledir. Ekber gibi, ahsen gibi. Buradaki şaz olarak hayır ve şer kelimeleri gelmiş. Hayır yani daha hayırlı, hayrı fazla olan, şer de çok şerli, şerri fazla olan anlamında tercüme edilebilir. وَلَا يُؤْخَذُ, bu ismi tafdil alınmaz. İlla min fi'lin sülâsiyyil mücerred. Ancak sülasi mücerred fiillerinden türetilir. Ancak sadece sülasi mücerred olması da yetmez. Tam e, tam tasarruf, tasrifi, tasarrufu, çekimi tam olacak. Mesela leyse gibi <coughs> fiillerin çekimi tam değildir. Ama nasara gibi olması lazım, nazara gibi olması lazım, kebura gibi olması lazım. Yani her yönden müfret, müzekker, efendim e, tesniye, cemi tamamıyla bunların çekimi olması lazım. Böyle bir fiilden türetebiliyoruz. Artı müsbit olacak. Yani olumlu olacak, olumsuz olmayacak. Daha kabilillik tefavut. Tefavuta yani farklı farklı olmaya, farklılaşmaya elverişli olacak. Ne demek bu? Mesela bir şey ekber dedik mesela büyüktür. Mesela bir şeyin büyüklüğü küçüklüğüne de kabil olabilir. Bir şeyin azlığı çokluğuna kabil olabilir. Ancak mesela diyelim ölüm. Ölüm fiilinde azlık çokluk yoktur. Ölüm bir tane olur yani. Bu gibi farklılıklara, tefavuta da kabil olacak. Mebniyyün lil ma'lum, efendime söyleyeyim malum fiilden elde edilecek. Meçhul fiilden ismi tafdil türetim, türetmiyoruz. Bütün bunlar bir araya geldiği zaman ismi tafdil kalıbı türetilebilir. Kebir büyük, ekber daha büyük. Efendim cemil güzel, ecmel daha güzel gibi. Ve izâ lem yestevfi, şayet bunlardan bir tanesi olmazsa, bu şartlar tutmazsa, hâzihi şurut, bu şartlardan bir tanesi tutmaz ise yu'tâ bi masdarihi mensuben. O fiilin sülasi mücerret değilse veya tasarrufu tam değilse, efendime söyleyeyim tefavuta elverişli değilse vesaire vesaire vesaire, o fiilin mastarı mensup olarak alınır. Ancak ba'de eşedde ev eksere ev ahsene ve gayrihime. Öncesinde eşedde, eksere, ahsene gibi münasip bir kelime kullanılır. Sonra mastarı getirilir. Öyle ismi tafdil elde edile, edilebilir ancak. Nahvu eşeddu ikrame. Mesela ikram kelimesi e, mastardır. Ekreme yükrimüden gelir. Yani sülasi mezittir. Sülasi mücerret değildir. Şartı baştan kaybetmiş. Dolayısıyla bundan ismi tafdil gelmez.
Ama gelirse nasıl olur? Şöyle olur. Ekremenin mastarını alırız. Nas, mensup şeklinde alırız. İkramen olur. Başına da efendime söyleyeyim, eşedde, ekthera, ahsene gibi münasip bir kelime getirip böyle bir ismi tafdil yoluna, bir fazlalık varmış e, izlenimi verme yoluna gideriz. Eşeddü ikramen, efendim ikram cihetiyle e, çok fazla olan gibi bir mana türetiyoruz. Yani sanki bir yardımcı e, kelime getiriyoruz yanına. Yoksa değil ki sülasi mücerret gibi tek başına ef'al gibi, ensar gibi, ekmel gibi, ekmel gibi mesela, ecmel gibi e, değil ki efendim e, öyle bir kelime tabii ki türetemiyoruz şartlar tutmadığı için. Umarım anlaşılmıştır. Ve yutesarrafu kesmil fail, aynı ismi fail gibi türe, türetilir. Gayre enne müennesehu, ancak bunun müennesi la yeci'u bitta. Ta te'nis ile gelmez. Müenneslik ta'sı ile gelmez. Bel bilakis bil elifil maksura. Elif-i maksure ile gelir. Sonra elif-i maksure ile biter yani. Ne demek istiyoruz? Hemen görelim. Ensaru yani çok fazla yardım etmek, çok fazla yardım eden. Ensarani bunun tesniyesidir. Ensaruna cemisidir. E, kurallı çoğuludur. Cemi musahhah diyoruz. Türkçe'de kurallı çoğul diyerek tercüme edebiliriz. <clears throat> Mükessir ise yani kuralsız çoğulu ise enasir gelir. Ekabir diyoruz ya mesela. Hani büyükler, yüceler. Nusra bunun müennesidir. Nusra yani ikilisi gelir. Nusrayatün cemi musahhah. Nusaru ise bunun kuralsız çoğuludur. Estara üzerinden, esteru üzerinden bir misal verilmiş. Esteru, efendime söyleyeyim, daha fazla örten. Esterani tesniye, esterune cemi musahhah ve esatir bunun kuralsız çoğulu. Sutra müennes olarak gelir. Sutra yani tesniyesi. Sutrayat efendim bunun cemi musahhah kalıbı. Sutaru ise cemi mükesser yani kuralsız çoğul kalıbı olarak gelir. S, T ve R maddelerini kaldırıp K, B, R'yi getirebiliriz. Ekber yapabiliriz bunu. Efendim ekber, ekberani, ekberune ve ekabir. Efendim kübra olur. Ee, bizim kız çocuklarına verdiğimiz isim mesela kübra. Kübra yani kübrayat ve küber olarak da bunun çekimini yapabiliriz. Farklı farklı kelimeleri de başa, buraya getirip efendim yeni kelimeler, yeni misaller türetebiliriz. Sadece kitaba bağlı kalmak değil, yani zihin dünyamızda bir şeyler inşa olundukça ek kaynaklardan ve yani yanımızdaki arkadaşımızdan, bilen hocamızdan yardım alarak veya sözlükten kelime bakarak kendimizde bir şeyler türetmeye çalışmalıyız. Ben Arapçayı öğrendiğim zaman daha doğrusu öğrenmeye başladığım zaman e, ambalajların arkasındaki Arapça ifadeleri okumaya çalışıyordum. E, malum ve meçhul fiilin ne olduğunu öğrenmiştim. Yani nasara malum, nusira efendime söyleyeyim meçhul. E, meyve suyu kalıbı e, paketinin ambalajının arkasını okumaya çalışırken Sana'a fi Türkiye diye okudum. Ülkeleri biliyordum. Türkiye olarak yazılır. Sana'a fi Türkiye. Sana'a sanayiden gelir diye düşündüm. Üretim olabilir. Doğru tahmin etmişim. Fi Türkiye. Türkiye'de üretti. Benim şimdi mana burada bozuldu. Türkiye'de üretti olmaz. Buna bir üreten lazım, fail lazım, özne lazım. Özne yok. Ha dedim o zaman bu dedim kesin meçhuldür. O zaman suni'a fi Türkiye dedim. Yani Türkiye'de üretilmiştir anlamında. Böyle çözdüm. Yani meyve suyu kabından yardım alarak efendim e, tavsiye etmem tabii de cips paketlerinin arkasından yardım alarak böyle Arapçamızı geliştirmeye çalıştık. Hem de bazı modern kelimeler öğrendik. Efendim glikoz, fraktoz öyle o tarz kelimeler mesela Arapça yazılışlarında e, ambalajların arkasından efendim el mükevvinat, el muhav, e, e, mahiyyat gibi içindekiler mesela hep buralardan öğrendik yani bunları. Dolayısıyla biraz gözlemci olmak lazım. Onu anlatmaya çalışıyorum yani kendimden misal vererek. Biraz gözlemci olmak lazım. Etrafa bakmak lazım. Artık Arapça dünyasına giriş yaptık. Kapı ne demek? Ne bileyim elimizde tuttuğumuz bardak ne demek? Kitap zaten Arapça, onu geçtim. Ee, ne bileyim dolap ne demek, pencere ne demek, halı ne demek, masa ne demek, sandalye ne demek? Her gün yediğimiz yumurta, peynir, zeytin, domates ne demek? Domatesin gerçi Arapçası e, e, kullanımı bilmiyorum gerçi de şu an biraz sohbet ortamına döndürdüm dersi. Ama güzel oluyor tabii ki bunlar da güzel bilgiler. Yani gözlemci olmak lazım. Bir sağımıza solumuza bakmak lazım. E, farklılıkları e, dersimizde, farklılıklarla beraber dersimizi şenlendirmek lazım. Sadece kitaba bağlı kalarak değil. Mesela şu anda biz Nasara ve Setara üzerinden misal verdik ama biz burada bir sürü fiil öğrendik değil mi? Onları mesela getirip Setara'yı kaldırıp yerine o maddeleri koyup bunların çekimini yapmalı, manalarını çıkarmalı ve defterimize veya kitabımızın kenarlarına not etmelidir. Bu şekilde zaten insan e, olur, pişer. İlgi göstere göstere olur. Rabbim olmayı, pişmeyi hepimize nasip eylesin diyorum ve sizleri Allah'a emanet ediyorum. Ve sallallahu teala aleyhi ve sellem ve elhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.